Evet. Şimdi ne yaptık? İlk önce cildimizi serumla nemlendirdik ve makyaj bazı gibi kullandım. Çünkü gerçekten makyaj bazı etkisi veriyor kullandığım serum. İkinci olarak Sunshine kullandım Essence'in. Ayrıca şimdi ne yapacağız? Kapatıcı süreceğiz. Çünkü neden olmasın? Sizi çok seviyorum. Diyeceksiniz ki hep uygun ürün mü kullanıyorsun? Tabii ki de hayır, kullanmıyorum. Ama gerçekten fiyat performans ürünleri var. Beaulis'in Close It. Kapatıcısı çok güzel. Bu birazcık sarımsı duruyor ama şu an benim cildimde zaten bronzer etkisi veren bir şey sürdüğüm için. Şu an bu niye olmasın yani? Gerçekten etkisi güzel. Ve ben sürekli bu tarafa bu tarafa döneceğim. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Bir de aradığım hemen bulursam. Süngerimi alıyorum. Ne kadar pis bir sünger. Ya çok tikliyim ya aslında ama çok da değilmişim ki. Sıktım. Yine bir tane daha sıkayım, görmediyseniz. Görün. Bununla tamponsal hareketlerle yapıyorum. Ürünü aslında süngerin emmesi bana biraz iyi geliyor. Çünkü ben elim benim birazcık ayarsız olduğu için bol ürün aldığım zamanlar biraz beni kurtarıyor daha doğrusu. Ve şeyi çok seviyorum. Renkli makyaj yapmayı çok seviyorum. Bu şekilde oldu. Biraz şuralarımı da yapayım. Kalandan, süngerde ne kaldıysa. Bu şekilde. Işığım yetersiz, farkındayım. Onun için de Eminönü'ne gideceğim. En kısa zamanda inşallah. Cildimi hazırladım. Benim cilt makyajım genellikle en fazla bu kadar oluyor. Çünkü tabii ki de allık ve bronzer. Bronzer bile çok hatta nadir kullanıyorum. Genellikle allık ve highlighter kullanıyorum. Cildim bu kadar oluyor. Yani kontür falan da çok yapmam. Hatta hiç yapmam. Aşamadım bu durumları, neden bilmiyorum. Çok şey yapamıyorum. Yani istediğim gibi durmadığını düşünüyorum biraz da. Ya tabii ki de deneyeceğiz videolarda ya da yapacağım ama mesela şu an yine bronzer kullanmak. Bronzer demeyeyim de kontür kullanmak istemiyorum. Ya da kullanırız bilmiyorum. Hani bronzer yine biraz daha hani böyle güzel geliyor. Zaten ihtiyacım da yok. Bazı insanlar özellikle diyorlar ki toz ürüne geçeceksiniz. Cildinizin hafif bir pudrayla geçin. Çünkü eğer toz allık ya da atıyorum toz bronzer kullanacaksınız, yama yama durmasın diye. Benim de şu an o yüzden neye ihtiyacım var? Gelin bakalım. Bulamadığım, görmediğim, hala göremedim ve buldum. Şimdi buldum. Sıkıştırılmış toz pudra. Wet n Wild'ın sıkıştırılmış toz pudrası netleşiyor mu? Bakalım. Evet, netleşti. Biraz burası taşlaştı. Yine ıslakken dokundum herhalde. Elim ya da bilmiyorum. Süngerim nemli miydi hatırlamıyorum. Bu sefer de likit bir hemen konuşacağım. Likit allık falan kullanmak istemiyorum çünkü hava çok sıcak. Kat kat yaptıkça sanki daha çabuk bozulacakmış gibi geliyor. Değil ama bana öyle geliyor. Ben gün içerisinde sürekli ne yazık ki eli yüzüne giden bir insan olduğum için bu bana yetiyor. Bu toz ürünlere geçmem için yeterli bir etken oldu. Ama tabii ki de gözaltımı da mühürleyeceğim, sabitleyeceğim. Azıcık çizgilere dolduysa diye. 26 yaşında ne çizgisi? Şaka şaka.
Üçgen süngerim var ama bunu çok seviyorum. Gerçekten tatlı oluyor bunu. Bir de makyaj yaparken şekilden şekile girmem. Umarım vardır. Bence bu çok güzel. Yani bununla istediğiniz her makyaj yapabilirsiniz. Yani çok toprak tonu bir makyaj yapmayacaksınız. Bunda burada sarı ışıltılı far da var. Ondan sonra şöyle biraz daha hop, çevirirsem daha iyi olacak. Netlesin. Netlemiyor. Şurada şu renkleri ve şu rengi, şu rengi. Böyle kahve bir makyaj yapacağınızda bile kullanabileceğiniz bir renkler. Çok güzel durmuyor mu? Başlıyorum buradan. Belli olmaması ışıktan mı kaynaklı? Mesela ben şu an aynada görüyorum. Normalde şu an kamerada gözüktüğünden daha pigment verdi. Pigment. Bir kız arkadaşım istedi gökkuşağı makyajı da. Şu an gözükmüyor hiç, beni biraz üzdü. Belli oluyor değil mi şu an? Kendimi kandırmıyorum değil mi? Bu arada bütün ürünleri kendim satın aldım. Zaten video editlemeyi bilmiyorum. Ürünleri de göstermek isteme sebebim güzel kendi kullandığım ürünleri hepsini kendim satın aldım. Beğenerek aldıklarım da var. Tesadüf alıp ya da bir yerde görüp aldıklarım var. Tabii çoğu sizde herkese durduğu gibi duracak diye bir şey yok. Ama seviyorum yani. Böyle bir geçiş olsun istedim. Bu gözüküyor mu peki? Böyle böyle geçeceğim. Birbirine yakın olan tonları. Fırçanın daha temiz olan kısmıyla da şurada bir güzel bir pembe tonu var. Bu ışıltısız olanı. Bu far paletini sevme sebebim hemen söyleyeceğim. Gerçekten güzel pigmentleri var. Öyle dökülme ve tozutma da yapmadı bende. Yani. Şöyle hemen göstereyim. Mesela burada benzer renkler görüyoruz değil mi? Bu benzer renklerin üsttekileri mat. Bunlar ışıltılı. Yani ben ilk geçtiğim yeşil rengin aşağıda ışıltısını da sürdüm. İsterseniz sarı ışıltı da katabilirsiniz. Işıltılı yani. Güzel farları. Ben çok seviyorum. Bunun altında da şöyle bir renk var. Işıltılı. Bu biraz daha koyu olduğu için bunları daha böyle uca doğru geçeceğim. Biraz da şöyle geçtikten sonra bu taraf bu şekilde oluyor. Yine aynı. Bir tane kadın paylaşmış Instagram'da. Önüme çıktı. Eğer diyor video makyaj artisti diyor. Şey diyor üflerse diyor. Fırçaya üfleyerek makyaj yaparsa diyor. Ondan kaçın diyor. Tabii ben bir makyaj artisti değilim mi? Ama niye alışkanlık olsun? Bence ışık açısından dolayı burayla burayı ayırt edemiyorum. Şu an onu anladım. Gözüm daha çekik dursun diye bunu şu şekilde yapıyorum. Bu keskin geçişleri yumuşatacağım sonra. Bunun için şuraya da yine bir daha bir bakıyorum. Şöyle. Evet, ben şu anlık hazırım. Bir tane buradan. Açıktan midem bulanıyor. Belli başlı renkleri kıracak bir renk alıyorum. Şu üstlere yansıma gibi de aynı zamanda ve üstün keskinliğini azaltması için. Sanki birden fazla renk geçişi varmış gibi. Hem de rengini kırmak için sürüyorum. Paletteki sarı rengi. Belli oluyordur zaten kırdı. Geçişi.
Niye niye? Kendime kızmayacağım. Gözümün altından da geçeceğim. Gözümün altına da burada çok güzel bir mor rengi var. Morcivert. Azalmışım. Allah Allah. Fırçasal bir problem bu herhalde. Evet. Böyle süpürdükten sonra tekli farlarında kullanacağım. Bunu dayımın yanına gittiğimde Makedonya'dan almıştım. Bugün netleyecek inşallah netledi. Rengi çok güzel. Yani keşke aynada gördüğümü siz de görebilseniz. Yine alıyorum elimde. Tutuyorum çünkü elimde. Çok güzel oluyor. Hatta böyle elimde kalanları da böyle şıkır şıkır olmak için buralara hop sürüyorum. Kurşun Pro'nun yine. Buradaki rengini alıyorum. Vallahi yeni mi çıktı bilmiyorum ama ben yeni gördüm. Geçiş çok güzel. Evet. Yani niye olmasın? Tabii kalıcılıklarını bilmiyorum. Bunlar toz ürünler. Ya tabii ki de gözeneği olan insanların özellikle yanak üstüne highlighter kullanmaması gerekiyor belki ama engel olamıyorum kendime. Işıl ışıl. Evet. Bu biraz daha turuncu. Bu da pembe. Ama çok güzel duruyor. Bunu da size hemen göstereceğim. Yine kontur yaptığım dudak kalemimle. <laughs> Benim cool hareketler. Valla korkmasam yaptırırım. Böyle. Yeni açtım. Virüsün bu serisi. İlk katı.
Göstereyim. Gözlerim ela bu arada. <laughs> Belirteyim. Of ya. Makedonya'ya gidersem dayımla da video çekeceğim. <laughs> Dayıma kendime makyaj yaptıracağım. Bununla bu aynı değil. Niye? Alt kirpiklerimi ben çok seviyorum. Yatay video çekme sebebim YouTube'da paylaşacak olmam. Ekstradan kanalıma abone olursanız, <laughs> abone olursanız ve videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi makyajım bitti. Bana kalırsa. Şöyle yakından göstereyim. Şuraları kuruduktan sonra böyle bir fırçayla temizliyorum. Hem rimelim de kurumuş oluyor. Onu zaten tekniğini bütün herkes göstermiştir. Far kısmım renkli. Kız arkadaşımın istediği gibi. Gökkuşağı gözüküyor mu? Bu açı kör açı oluyor. Bu açıdan daha güzel belli oluyor ve ama bu açıda da rimelimle mahvetmiş oluyorum. Ama olsun, canım sağ olsun. Öyle kandırıyorum kendimi. <laughs> Durdurduğum arada da bu Revolution Pro'nun bu Nice Nice makyaj sabitleyicisini sıktım. Niye konuşamıyorum? Nasıl heyecan bu ya?